Okçuluk antrenmanına geliyordum daha önce. Bir buçuk sene kadar orada devam ettim. Daha sonra e, oradan çıkışta, antrenmanın çıkışında Hilal hocamla karşılaştık. E, evrak vermeye gidiyormuş, yanlış yola girmiş. E, tesadüfi bir şekilde karşılaştık. Ondan sonra e, milli takım antrenörüyüm, atıcılık denemek ister misin dedi. Tabii dedim, neden olmasın. E, buraya başladım. İkisini birlikte devam ettiriyorum şimdilik. O şekilde başladım atıcılığa. Ve tek başıma artık kendim bir yere gidip gelmeyi öğrendim diyebilirim. Özgüvenimi biraz daha geliştirdi. Önceden ablamla gelip gidiyordum antrenmanlara. Daha sonra sandalyemi yanıma almaya başladım. E, arabayla gelip gidiyorum kendim. Araba kullanıyordum ama sandalyemi yanıma alıp tek başıma hiçbir yere gitmemiştim daha önce. Antrenmanlar sayesinde bunu kazandım kendimce.
Tüfek sporcusu olarak şu an devam ediyor. Başarısına inandığım bir sporcu, çok daha iyi yerlere gelecek. Yaşı da çok genç, yirmi yedi yaşında. Ee, bizim para atıcılık sporu için çok genç bir yaşta. Umarım çok iyi yerlere gelecek. Antrenmanlara çok, e, çok fazla devam ediyor. Çok sebat gösteriyor antrenmanlara. Söyleneni de uyguluyor. İnatçı da bir yapısı var. Çok başarılı olacağına inanıyorum. Şu an hiç yarışmaya katılmadı. Yıl sonunda inşallah umduğumuz bir yarışma var. O yarışmaya katılırsa ben iyi dereceler elde edeceğine güveniyorum.